Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Size en son bir söz vermiştim. Video dışında bir şey yapmayacağım demiştim. Ama bir de video çekmiştim. Ben videoda kale yapmaya çalışıyordum. Etrafını surları çektim. Bir şey eksik kaldı. Ortayı düzleştirmedim, hiçbir şey yapmadım. Ama arkadaşlar bu bölümde her şeyi sizlerle yapacağım. Bir sonraki, bir önceki video silindiği için onu YouTube'a yükleyemedim. Şöyle bir yer kapattım. Buraya binalar yapacağım, her şeyi yapmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse. Şunları kırmam lazım ama ilk önce. Şimdi şunu şöyle bir tane sesini açayım biraz önce. Bu kadar değil. Heh, şimdi şunları şöyle kırıyoruz. Kır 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 kır. Dün arkadaşımla girdim sunucuya. O hani bizim on dokuz demirimiz kalmıştı ya arkadaşlar. Gerçi onu videoda göstermeyi bilmiyorum. Elmas set oldum bu arada. Video dışında özür dilerim bunu. Madene gidecektim ama bu bölüm eğer erken biterse madene inmeyi düşünüyorum. Biraz size madencilik yapacağım. Çünkü bir elmas balta falan her şey yapmam lazım kılıç falan. Evde beş elmas var. Onunla balta yaparım. İlk geri kalan ikiyle de kılıç. Bir sonraki bölümde daha güzellerini yapmayı düşünüyorum. Şöyle otuzuncu bölümlerde artık özel binalar yapmayı da planlıyorum. Ama o bayağı uzun sürer. Şunu şöyle çektim. Tamam. Yetmez mi? Yok. Envanterimde bir altmış dört var evet. Şimdi buraya ne yapacağım size anlatayım ben. Ne yapacaktım lan ben? Ha, şuraya bir bina yapmayı düşünüyorum. Köylü, köylü buldum ama. Hatta şimdi yapsam köylü arayışına mı geçsem acaba? Şimdi giriş kısmını şuraya yapalım. Tam ortalayamadım da. Hatta hiç ortalayamamışım lan. Şunlar var daha. Demir set kaldı biraz. Şunu şöyle koyayım. Siz gelin. Baltam gelsin. Tam bu kadar yeter. Şimdi evi bitirdim. Üst katını daha başladım ama camları eksik kaldı. Bir de birkaç şeyi. Size göstereyim ben evi. Şu tarafta olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Şunlar lazım olacak bana. Şimdi bizim ev nerede? Lan hazır inmişim.
Şimdi şuraya, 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 pat pat, kut kut. Evin arka görünüşü biraz kötü oldu. Sandık odası yaptım. Oturma odası yaptım. Bir de ortaya mekan yaptım. Şimdi göstereceğim zaten size. Şuraya meşale koymamışım ben. Işıksız kaldı biraz. Ondan dolayı özür dilerim. Şöyle yaparız. Tamam, biraz iyi oldu. İçerisi çok karanlık. Şuraya bir cam koy, ya meşale koysam iyi olacak. Ve meşale bitti. Hemen biraz daha yapayım. Tamam, şimdilik iyi. Üst kata geçelim. Bu evi yıkacağım zaten ya. Burası aklımdan geçtiği kadar iyi olmadı. Hatta hiç iyi olmamış lan. Şimdi fark ettim. Şimdi bana diyeceksiniz, gerçi iki kişi izliyor videolarımı demezsiniz bence. Niye video dışında bir şeyler yaptın? Size söyledim zaten, tekrar söylüyorum. Videonun içinde yapsam her video en az bilmem kaç saat sürerdi. Ben de o yüzden böyle bir şey yaptım. Lütfen bana kızıp küfür etmeyin. kırk, yirmi, yirmi daha çok. Lan yanlış oldu. Neyse, yirmi sana. yirmi sana. Al sana biraz demir. Zorluğu açayım artık ya. Ev evi yaparken bari açık olması diye düşündüm. Çünkü video dışında dört beş kere öldüğüm için sinir oldum. Şimdi biraz iskelet alacağız. Hadi yaratıklar. Ha, üsttekiler çıkmaya başladı. Allah! Lan zombi köylü. Gel lan. Sen benim işime yarayacaksın. Yürü yürü. Hızlan lütfen. Hızlan hızlan lütfen. Gel lan. Zombi sen de hızlan lan biraz. Gel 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 gel.
Lan lan lan. Gel. Gel gel gel. Canım. Ağzına bir çalım. Tamam sen orada kal. Seni sonra çıkaracağım. Sen bekle. Şimdi şuradan biraz yemek alayım. Benim etlerim nerede? Tam burada. Şöyle yapalım. Şimdi onu öldürmemem lazım benim. Onun güneş de görmemesi lazım değil mi? Hmm, ne yapabiliriz? Bir uyusak mı? Uyuyalım sonra düşünürüz. Yatağım gelsin. Uyuyor da ya. Hayır ya. İlla üst kata çıkacak. Bismillahirrahmanirrahim. Yana yana bakalım. Ha? Üsttekiler geliyor. Hızlı hızlı hadi. Şimdi senin için nasıl bir yer yapabilirim? Gel buraya. Neredesin? Lan gel. Şimdi senin için şimdi kötü bir yer yapacağım. Sonra düzeltirim. İskelet öldü lan gözümün önünde. Kemik tozu. İyidir. Dün gece burada hop bir de hop bir de oynamışlar. Lan burada değil mi? Lan nerede zombi? Lan öldüm deme ya. Oğlum ölmemiştim lan. Ben onu buraya koymuştum. Hastiktir. Örümcek varsa söverim. Lan creeper var. Geber. Şimdi şurada bir şey var. Burada bir şey var. Şimdi deriler bize çok ihtiyacımız olacak. Derilere bizim çok ihtiyacımız olacak. yirmi üç iyidir. Şunu şöyle tam derisi. Ay düşüyorum ben. Aynı lan. <laughs> Ya bu da hemen büyüsün. Dur lan, şey oluyor muydu bunlarda? Dur dur. Oluyordu oluyordu. Evet evet. Şimdi aklıma geldi. Gel lan buraya. Büyü lan. Sen de. Sen biraz daha büyümüyor musun? Büyü büyü büyü. Hepiniz büyüyeceksiniz. Yani bu kadar bile yeter. Zararımı kâra çevirdim. Şimdi bunları şöyle koyacağız daha. Onu buraya niye koyayım? Ha çakıl. Unutmuşum ya. Tamam şöyle iyi. Kuluk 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 kuluk. <laughs> Koşamıyorum. Koşamıyorum. Ay yemek. Ben bunu demeyecektim ya. Şimdi şunu şöyle yapsak. Buraya seni koy. Taş var mı hiç? Var. Sessiz. Burası biraz karmaşık oldu da biraz. Sen de git. Siz de gidin. Yok lan kılıçıyı. Şimdi ne yapacaktım ben? Bir sıra düzeni yapalım. Şimdi birazcık gidip odun kasacağım. Ev şöyle bakınca güzel duruyor da. Gerçi kesin sizin gözünüzde kötü duruyordu. Bence güzel gözüküyor ya. Az da olsa.
Hasan bir git dur ya. Arkadaşlar birazcık kazdım. elli bir tane. Baltam kırıldı, bir tane daha yapıp biraz daha kazacağım. Oğlum benim gözüm niye burada? Demirlerim nerede lan? Ha. Şimdi sen gel. Lan neyse. Bir balta. Hemen kazmaya devam ediyorum. Buralarda benim daha işim olacak. Çok işim var. Şu yaprağı geldi. Şimdi gel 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 gel. Gece oluyor. Hadi artık bir şeyler çıksın ya. Ya bir şeyler çıksın. Oh, birazcık daha hızlanayım. Gece oluyor. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videomda arkadaşım gelebilir. Haberiniz olsun. Adı Hasan. Ama o da tam belli değil işte. Belki gelir. Ona alasım var. Ama şundan korkuyorum. Hatta korkmuyorum ya, ona güveniyorum. Gelsin gelsin. Bir sonraki bölüm eğer siz isterseniz gelecek. Şimdi ne yapabiliriz bu kadar tahtayla?
Hadi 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 hadi. Hadi artık birazcık. Bu kadar kum yeter mi diye düşünüyorum, yetmez. Biraz daha toplamam gerek. Acı tatlı geçiyor günlerimiz. <laughs> Öyle bir şarkı vardı lan. Çok güzel hareketlerden duymuştum. Acı tatlı geçiyor günlerimiz. Şu üst katı daha bitirmem ben ya. Ona üşeniyorum ben ya. Of. Onu yapasım da var ama. Ha biraz daha şeker kamışı büyüteceğim ben. Gel lan buraya. Ha. Üç tane daha büyüteyim. Onlar cebimde dursun. Şimdi ne yapacağız biz? Oğlum ben bunu niye yaptığımı bilmiyorum ha. Bunu getirdim süs olarak koydum. Bir bok anlamadım.
Şimdi köylüler için şöyle bir ev yapmayı düşünüyorum ya. Şimdi şöyle. Ulan şurası biraz uzun oldu. Orayı kısacağım. Bu sefer de kısa oldu. Tam tam burası iyi. Hatta bir tık daha. Şunu şöyle. Sen biraz sesin kısılsın. Biraz daha mı uzatsak? Evet evet biraz daha uzasın. Şunları şöyle bir koydum koydum koydum. Do, sen burası kaç blok lan? sekiz, hayır. Bir saniye. seksen dokuz, doksan dokuz, on blok. üç, dört, beş. Biraz daha yanlardan uzatmam lazım.
Kaç blok şimdi bu? seksen dokuza yüz beş. Onu doksan yapak o zaman ya. Şurayı bir doksan yapak. Tam doksana kaç şimdi burası? doksana yüz beş, on beş. on beş. yedi mi? iki, dört, altı, yedi. Bir saniye göz hizası yapacağım ben ya. Şöyle mesela bir şey yapacağız. Şimdi. Şöyle dört kalsın. Kesin yanlış bir şey yaptım da ben. Bakayım bir. Hata var. Burası kaç blok? iki, dört, beş, altı. Ya ben uğraşmayacağım ya. Direkt şuradan normal bir yer yapacağım. Şimdi burayı ben bitirip geliyorum. Arkadaşlar odun sıkıntısı çektim, bir daha bir ağaç kazmaya geldim. Arkadaşlar yapacak bir şey bulamadım. Ben de şöyle saçma bir yer yaptım. Piramide benzedi. Üstü bok gibi oldu. <laughs> Ben şöyle bakınca gemiye benzetiyorum valla. Hatta durun. Rota ileri. Hırr. Aklıma bu geldi. Beğenmiyorsanız izlemeyin lan. <laughs> İzleyin lan, izleyin. Hadi. Şimdi köylü avı. Neyse onu bir sonraki videoya erteleyelim o zaman. Şu an buralar bitti. O kaleyi de bir sonraki bölüm içine dekorte edip size gösteririm ben. Hadi hepinizi selam arkadaşlar. Hatta durun iki dakika şu sandık düzenini bir yapayım size öyle göstereyim.
Koy koy koy. Siz de gidin. Sen de git. Sen zaten gittin. Sen de gideceksin. Senden başka var mı? Yok. Senden var. Senden de var. Senden yok. Senden var. Senden yok. Tamam, sandık, hatta bir sandık daha yapacağım. Tam yirmi beş geçe bitirmeye çalışacağım. Süre yetmeyecek. Süre yetmeyecek. Süre. Hadi arkadaşlar, hepinizi istiyorum. Görüşürüz. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Hadi bye.